Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Altay. Age of Empires 4'te iki tane yeni medeniyet duyuruldu sonunda. Bir tanesi Osmanlılar, diğeri de Malililer. Osmanlıları tabii ki bekliyorduk, mutluyuz geldiği için. Türkler olarak Osmanlı'yı bekliyorduk. Ben sadece isminin Türkler olmasını isterdim. Çünkü bizim hani oyunda neticede 800'lü 900'lü yıllarda başlıyor teknik olarak. 800-900'de Osmanlı yoktu, Selçuklular vardı. Öyle ayıramayacakları için Türkler olmasını beklerdim. Ama hem Türk adını görmek daha iyi çünkü Osmanlı neticede bir hanedanlık adı. Ama neticede o tarihlerde ülkenin adı Osmanlı olduğu için Osmanlı olarak geçiyoruz. Malililer de Malians yani Maliler olarak geçiyor. Bu videoda tabii herkes muhtemelen fragmanı izlemiştir, Premiere trailerını izlemiştir. Ama ben böyle adım adım bir inceleyelim istiyorum. Hem bir muhabbet eşliğinde. Bakalım neler var. Hani ilk andan itibaren kare kare bir inceleyelim bakalım neler var. Şimdi burada gördüğümüz zaman bakıyoruz burada. Şimdi şu sol üstten başlayalım. Şunlar ne anlamadım bakın. Görüyorsunuz şu sol üstte ve şu sağ altta bir birim var. Bunlar okçu sanıyorum. Bunlar okçu gibi gözüküyor. Normal düz okçular. Onların önünde böyle Spearman'ler var. Şunlar Spearman diye tahmin ediyorum. Onların önünde de ağır, ağır zırhlı piyade yani Yeniçerilerimiz var. Huskarl tarzı basit atlımız var. Süvarilerimiz güçlü. Onun dışında da sipahiler var. Ağır zırhlı muhtemelen sipahi olacak. Ana büyük toplarımız var zaten aynı şekilde. Daha sonra burada tüfekçilerimiz var. Unique yani bizim ırkımıza özel şeyler bunlar. Unique Yeniçerilerimiz var. Bunun dışında bakıyorum. Şurada bir hani mehter üyesi gibi bir karakter var atlı. Bu muhtemelen gözcü olacak. Ya da özel bir şey de olabilir. Ortada da arbeletçileri görüyoruz şöyle. Arkada bu şekilde bir toplu tüfekli bir alet edevat. Arkada da spinguardları görüyoruz. İlk adımımız böyle. İlerletelim bakalım. Neler karşımıza çıkacak. İncelemeye çalışıyorum. Topların mesafesi nasılmış ona bakacağım. Yani toplar yakına da yakın atıyor. Tekrar uzağa atabilir bilmiyorum ama. Evet görüyorsunuz bakın. Şunlar okçu muhtemelen. Aynen bakın yayı var bundan okçu. Tepedeki kukaleleri lan öyle yani. Şey gibi böyle cadı gibi. Sipahiler kaliteli gözüküyor. Şu muhtemelen gözcü ya da mehteren üyesi. Şu ortada da var bakın.
Yani ortada bir mehter çalan, yani mehter takımı gibi dram çalan yani bir şey var. Karakter var. Yeni bize özel ya da belki yeni eklenen bazı gemiler olabilir. Bu bize özel olabilir bunlar ya da belki de bütün oyuna eklenmiştir, bilmiyoruz. Evet bakın hafif atlılarımız Huskarlı, yani kanatlı. Genelde Huskarlar Polonya şeyleri oluyor. Burada bakın hemen arka tarafta gözüken şeyler var. Gene atlı mehter üyeleri var ya da gözcü. Muhtemelen bunlar bonus veriyor olabilir. Yani çünkü göreceğiz birazdan. Tüfekçilerimiz böyle. Tüfekçilerimiz ucuz olma ihtimali var. Bence ucuz olacaktır en azından. Hani şey gibi, Fransız atları gibi ya da erken ya da geç çıkacaktır, bilmiyorum.
Whether you strike from
Aynı zamanda Malililerde de Javelinler geldi.
afar
Yani şeyler geldi. Mızrak atanlar geldi. Age of Empires 2'den falan bilirsiniz. Yalnız Malililerde kalkanlı bir Spearman var. Mızraklı var. O ne? Onu anlamadım.
or ambush up close,
Ayrıca bunlar genelde böyle ormanda falan saklandığı için yüksek ihtimal gizli ormanlarda saldırı bonusu alacaklar.
the
Yani gizli ormanın içinde savaşılırsa ya da gizli ormanın içindeyken bir bonus alırlar. Dışarı adım attıkları gibi sallıyorum 10 saniye boyunca atak speed'i hızlı olan bir şey olabilir belki de.
Malians will use and strategy
Burada bakıyorum ne var? Bak arkada gene bir şey görüyoruz burada Osmanlı'da. Şu arkada.
to outmaneuver their opponents and gain the advantage on the battlefield.
Spearman, Yeniçeriler, tüfekliler, arbaletçiler. Ayrıca şu ana kadar karşınıza çıkmadı bir şey fark ettim demin izlerken, onu göstereceğim size. İyi izleyin.
With powerful siege
Tamam, toplar burada. Tamam mı?
tools and the ability to battle in large formations, the Ottomans can keep the pressure on to bring down their enemies' defenses.
Daha gelmedi, gelecek ama. Bu arada ordumuz çok haşmetli duruyor, onu size söyleyeyim. Tam bir Yeniçeri gibi duruyor yani. Bayağı kaliteli şey yapmışlar. Evet bakın okçularmış bunlar. Evet kukuleler. Bunlar neymiş? Bunlar bizim köylüler mi? Ya okçu bunlar da. Ha, bizim okçular olmayabilir. Burada bakın bu gözcüler ya da mehter üyeleri aralarında dolaşıyorlar bakın. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Bakıyorum şu şeyi inceleyelim. Şu bizim zırhlılara yakın burada. Abi bayağı güzel gözüküyor aslında ve bize özel gerçekten ya Yeniçeriler. Bir Empire Total Wars oynayasınız geliyor yani neticede. Malezyalılarda da şöyle bir detay var sayın arkadaşlar. Onu da bir bakalım. Bakın şöyle. Malezyalılar diyorum, Malililerde. Ovo gibi bir altın şeyin üzerine ovo gibi bir alet edevat var. Ayrıca inekler gelmiş sanıyorum. Bazı haritalarda inekler gelecek. Tabii göreceğiz. Surları falan böyle şeyden ne o, kerpiç gibi sanıyorum. Alet edevatlar öyle şey olacak. Koyun var aynı şekilde. Aynı zamanda maden kampı var. Taş şey yapılıyor.
Bakıyorum. Çok güzel görseller. Tam gerçekten şeyi yaratmışlar. Bizim tabi camiler, simgeler ne olacak bilmiyoruz. Yani Ayasofya görmek isterim bir tane. Şurada bir tane şey var. Top merkezi gibi bir şey var. Ona benzettim kule olarak yani. Surlarımız güzel. Mancınık. Hep bak her savaşta bir tane gözcü var bakın. Görüyorsunuz şu yukarıda. Davul çalıyor.
The drums of war beat, how will you emerge victorious?
Tamam mı? Bir yerde bir detay var, onu yakalamak istiyorum. Yakalayabilirsem eğer. Durduracağım. Ha evet bakın sayın arkadaşlar. Ok atan atlılarımız var arkadaşlar. Yani Manguday gibi sanıyorum ya da Rus şeyleri gibi. Yani koşarken atılıyor mu bilmiyorum ama neticede bizim Selçuklulardan itibaren, yani Selçukluların öncesinden itibaren Moğollarla eşdeğer bir kültüre sahip olduğumuz için Manguday gibi hem ok atıp hem koşmasını bekliyorum şeylerin ama belki de Ruslarınki gibi şeydir. Bakın ok atıyorlar. Hem süvariler hem ok atıyorlar. Bu çok önemli bizim açımızdan.
History is in the making,
Her yerde mutlaka şeyimiz var. Görüyorsunuz. Gözcülerimiz var. Gözcü olduğunu tahmin ediyorum sadece, bilmiyorum.
and your place in it has just begun.
Evet bu şekilde yani adım adım incelediğim zaman ekstra bir şey görmüyorum ya. Ekim 25'te gelecekmiş ve bedavaymış bu arada. Yani tekrar baştan alayım.
If
Yani gözükenler bunlar. Ekstra bir şey görmüyorum.
the Ottomans can keep the pressure on
Ok atan okçular vesaireler var. Güzel oldu. Böyle bir ufak bir inceleme yapayım dedim. Detayları, görebildiğim detayları. Canlı yayınlarımı beklerim sayın Age of severler. Bekliyoruz efendim. Hayırlısı olsun. Mutlu olduk geldiğine.
when the drums of war beat, how will you emerge victorious?
Şükür diyoruz. Özlemiştik. Herkese sevgiler.